16 Mart'ta doğanlar, güçlü bir ruhsal dayanıklılık, derin bir içsel bilgelik ve dönüşüm enerjisiyle dünyaya gelirler. Bu bireyler, zorluklarla başa çıkma konusunda eşsiz bir yeteneğe sahiptir ve her deneyimi bir öğrenme fırsatı olarak görürler. Ruhsal olarak, kendi güçlerini keşfetmek ve başkalarına rehberlik etmek için bir misyon taşırlar. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. 16 Mart doğumlular, ruhsal anlamda bilgelik ve dönüşüm enerjilerini taşırlar. Zorluklar karşısında kararlı duruşları, onları güçlü birer lider ve ilham kaynağı yapar. Karmaşık durumları derinlemesine analiz edebilir ve bu bilgiyi hem kendilerini hem de çevrelerindekileri geliştirmek için kullanabilirler. İçsel bilgelikleri sayesinde çevrelerindeki insanlara rehberlik ederler. Bu bireyler, sezgisel zekalarını ve analitik güçlerini birleştirerek sorunlara yaratıcı ve etkili çözümler bulurlar. Ayrıca, hayatın zorluklarını birer fırsat olarak görme becerisi, onları hem ruhsal hem de duygusal olarak güçlü kılar. Hayata yaklaşımları. 16 Mart'ta doğanlar, hayata güçlü bir sabır ve içsel dengeyle yaklaşırlar. Onlar için her deneyim, bir dönüşüm fırsatıdır. Çevrelerindeki insanlar, genellikle onların sakin enerjilerinden ve derin bilgeliğinden etkilenir. Sabırlı yaklaşımları ve kararlı tutumları, onları güvenilir bir rehber haline getirir. Olumlu özellikleri. Ruhsal dayanıklılık, zorluklar karşısında güçlü kalma ve çözüm bulma yetenekleri yüksektir. Analitik zeka, karmaşık durumları hızlı bir şekilde analiz eder ve anlamlandırırlar. Bilgelik, hayatın derin anlamlarını keşfetme ve bunları paylaşma konusunda yetkindirler. Sezgisel güç, insanların duygusal ihtiyaçlarını ve olayların ardındaki nedenleri anlama becerisine sahiptirler. Sabır ve kararlılık, uzun vadeli hedeflere ulaşmak için kararlılıkla çalışırlar. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı kontrol ihtiyacı. Her şeyi kontrol etme arzusu, bazen çevrelerindeki insanlarla çatışmalara neden olabilir. Duygusal kapalılık, güçlü duruşları nedeniyle duygusal ihtiyaçlarını ifade etmekte zorlanabilirler. Katılık, planlarına fazla bağlı kalma eğilimleri, esnekliklerini azaltabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. 16 Mart'ta doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Esnekliği pratik edin. Hayatın getirdiği değişimlere açık olun ve akışa uyum sağlayın.
Duygularınızı ifade edin. Sevdiklerinizle duygularınızı paylaşarak bağlarınızı güçlendirin. Kendi ihtiyaçlarınıza zaman ayırın. Kendinizi ihmal etmeden, ruhsal ve duygusal ihtiyaçlarınıza odaklanın. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, kök ağacı, dayanıklılık, bilgelik ve derinlik sembolüdür. Element, su ve toprak, duygusal derinlik ile sabır ve dayanıklılığı birleştirir. Spiritüel hayvan, kaplumbağa sabır, bilgelik ve koruma sembolüdür. Şanslı renk, toprak kahvesi, denge, dayanıklılık ve istikrarı temsil eder. Mantra: Ey dayanıklılığım ve bilgeliğimle hem kendime hem de çevreme ışık tutuyorum. Karmik görevleri. 16 Mart'ta doğanların en büyük karmik görevi, zorluklardan ders çıkararak hem kendi hayatlarını hem de başkalarının hayatlarını dönüştürmektir. Onlar, bu güçlü enerjilerini yapıcı projelere yönlendirdiklerinde ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, güçlü bir dayanıklılık ile duygusal açıklık arasında bir denge kurmaktır. Kendilerini ifade etmeyi öğrendiklerinde ve çevrelerindeki insanlara açık olduklarında daha derin bir tatmin elde ederler.